yeniden seçim ilan eden müstakbel ortaklarıyla flörtleşmelerini gördük. Sonra bize dediler ki darbeyi eniştemizden öğrendik. Şimdi bu vesayete son vermek gerek. Bize başkanlık gerek. Şimdi bu iki süreç birleşmiş, aynı sorularla, aynı amaçlarla, aynı dar çıkar şebekelerini sarayın gölgesi altında birleştiren bir tek adamın üç günlük koltuğu için üç bin yıllık tarihimizden, üç yüz yıllık cumhuriyet ve demokrasi yürüyüşümüzden vazgeçmemizi istiyorlar. Ben de kitabın orta yerinden açıp soruyorum. Apo mu reisçi olmuştur yoksa reis mi Apocu olmuştur? Dikkat ederseniz en apocu kimdir diye sormuyorum. Çünkü en apocu bellidir. Ben ikinci apocu kimdir diye soruyorum. Estağfurullah.